Bugün Sinop mantısıyla Kayseri mantısını karşılaştıracağız. Kayseri mantı evi. Kayseri mantısı alacağım ama buraya yazmamışlar. Sinop mantı. Karışık mantı diye geçiyormuş. iki yüz yüz elli Sinop iki yüz altmış beş T L tuttu. Abone olun, ben de koşarak eve gidiyorum. Geldim. Bugün Sinop mantısı ve Kayseri mantısını deneyeceğiz. Bu Sinop mantısı şöyle. Kayseri mantısı da küçük küçük şöyle. Bir tartalım ya. Kayseri mantısı. altı yüz on sekiz gram mantıyı kim yiyecek oğlum? Sinop mantısına bakıyorum. yedi yüz gram. Oğlum bu kadar mantıyı bir insan nasıl yesin, delirtmeyin beni. Tuna tavus falan olman lazım. Kayseri mantısını deniyorum. Mantı çok güzel. Tereyağlı kırmızı biberli bir sos var. Hafif tatlılık veriyor. Allah çok hoşuma gitti. Sinop mantısını deniyorum. Bunun tadı çok güzel ama şekli değişik. Üstünde ekstra bir ceviz var. Hamuru biraz daha ince. Fiyatı düşündüğümde kesinlikle Kayseri mantısı. İkisinin fiyatı aynı olsa Sinop mantısını seçerdim. Hep böyle mantı yediğim için bu ekstra bir değişik ve güzel geldi. Fiyat aynı olmadığı için galiba Kayseri mantısını seçerdim.